Baba, buraya taşınacağımıza emin misin? Evet, eminim. Zaten ev sahibinin söylediğine göre ev buralarda olmalı. Bana hiç öyle gelmedi ama neyse. Bak ben sana demiştim ev buralardadır diye. Üstelik o kadar garip de değilmiş. Vallahi doğru söylüyormuşsun baba, o kadar garip değil ev. Ben bir tuvalete gidip geleyim. Tamam oğlum. Oh, rahatladım vallahi ya. Bu evden çık. Bu ev lanetli. Bismillahirrahmanirrahim. O neydi? Galiba hayal gördüm. Vay, odam da güzelmiş ama baba sana bir şey söylemem lazım. Tuvalette bu ev lanetli, bu evden kaç diye sesler duydum. Ya senin yine o hayallerindendir. Boş ver, kafana çok takma. Hadi uyu, uzun yoldan geldik. Tamam baba, uyuyayım.